Herkese merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün neden M T'yi satıp M T yirmi beşi satıp neden N K iki yüz elli aldım tarzında bir tane kısaca bir açıklamalı bir video falan da filan yapacağız işte. Şimdi neden M T yirmi beş sattım? Kanka ve ne kadar para aldım, aldım mı almadım mı vesaire vesaire hepsini açıklayacağım. Şimdi benim motosikletim iki bin on beş model, ee, altmış bine yaklaşıyordu, anladın mı? Ve motor full orijinal, bayağı her şey orijinal. Mekanik açılmadı, hiçbir şey yapılmadı. Sadece bende bir ufak tefek bir ekstraları yapıldı. Satarken de ben onları söktüm, motor full orijinal verdim. Bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var kanka. Hemen dönüyorum. Amına koyayım, bu ayna niye açılmıyor mu? Heh. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ben bunun üstüne para falan almadım. Kafa kafaya takas ettik M T ile bunu. Bu motor şu an beş bin altı yüz elli ikide, yani aldığımdan beri yüz kilometre yapmışım iki günde. beş bin altı yüz elli ikide motor iki bin yirmi dört model. Hasar kaydı vesaire falan bırak, yana düşmesi bile yok motorun. Motor tertemiz bir motor. Hani zaten aldığım çocuk yetkili serviste çalışıyordu. Bakımlı falan filan, garantisi falan filan var işte, yani öyle söyleyeyim. Sıfır motor gibi düşünün. Kafa kafaya takas ettim. Kafa kafaya takas etmemin sebebi şu: benim amortisörler patlaktı M T yirmi beşte. Baskı balata bitikti. Ekstradan e, balatalar falan bitikti. Kafadan bir on on beş bin lira bir masraf vardı hani yapmak istesem. Ve grenaj falan, yani çizik, kırık vesaire şeyler mevcuttu. Dayı sen ne yapıyorsun amına koyayım? Mal amına koyayım. Oraya... Neyse. Neyse. Ee, onları falan filan konuştuk ettik. Zaten ben motordan hani M T yirmi beşten bayağı sok sıkılmıştım, yani soğumuştum, öyle söyleyeyim size. Ki biliyorsunuz bir sürü kaza ettik, yaptık falan yaptık ettik derken bayağı bir sıkıldım. Ondan ötürü hani dedim ki tamam dedim, hayırlı olsun dedim, kafa kafaya takas yapalım dedim ama dedim noter senden dedim. O da kabul etti. Hani gittim motoru noter karşıladı. O da bir bin dört yüz bin beş yüz lira falan. Onu yaptık. Ondan sonra bunu aldım. Alma sebebim kanka, diğer videoda da çıtır bir açıklama yapmıştım. Kanka motor altmış binde full orijinal, anladın mı? Hani mekanik açılmamış, kapanmamış, yani motor orijinal. Ki motorun bir ömrü hani en baba yetmiş bin olur, anladın mı? Hani motor on bin kilometre sonra ister istemez patlayacak. Patladığı zaman ne olacak? elli bin altmış bin lira bir masraf var. O da yetkili serviste yaptırmazsan. Yetkili serviste yaptırırsan ortalama bir yüz bin lira yakın bir masraf çıkıyor. Zaten motor hani satsam yüz kırka satacağım. elli bin lira bir masraf yapsam yüz kaça düşüyor? doksana falan düşüyor. Ekstradan hani adamın alma uğraşma bedeli falan filan derken ben o motoru yetmişe seksene satacaktım. Hani yaptırsam bu sefer mekanik açıldığı için hiç kimse almayacaktı. Derken öyle Hiç uğraşmak istemedim açıkçası. Bunu takas ettim. Şimdi niye takas ettim? Niye başka motorlarla etmedim? Bayağı bir takas teklifi geldi. Etti. İşte Duke iki yüz elli geldi. Çin mallarından R K S Scooter vesaire vesaire. E, Z bin'e benzeyen R K S A iki yüz elli. Bu tarz motorlar takasa geldi. Ama ben kabul etmedim. Hani şimdi N K'nın piyasasını hepimiz az çok biliyoruz, doğru mu? Hani satıldığı zaman alıyor. Yani yeni başlayan adamların yüz bin lira bir bütçesi var. Diyor ki kardeşim de ben gidip altmış binde M T alacağıma gidip N K iki yüz elli alayım, kafam rahat olsun diyor. Ama tabii M T'nin farkı çok farklı. Hani öyle söyleyeyim size. Hem ben bunu alacağım, iki üç ay kullanacağım yılbaşına kadar, yılbaşından sonra satmayı düşünüyorum. O zamanki bütçeye rağmen bakalım ne alırım ne almam bilmiyorum. Hani o anki şeye bağlı. O yüzden aslında ben N K aldım. Çok aman aman isteyerek almadım ama gene buna da çok şükürler olsun diyelim. İyi yani, bir nevi M T'ye benziyor hız falan filan. Tork benzemese de okey yani, güzel, anladın mı? O yüzden aldım yani. Tekere falan üstte de geliyor vesaire. Hani M T'yi bu yüzden sattım, bunu bu yüzden aldım. N K incelemesini de daha sonraki videolarda çekeriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.